Geçenlerde bir düğün vardı mahallemde. Kahretsin. Gitmek istemedim. Ama dostlar zorlanca gittim işte. Lonca gittim işte. Bir de ne göreyim. Bir de ne göreyim. Evlenen benim yarimmiş be. Görünmemek istedim ona. Bir dostumla not aldım. Bir de poşet. İçinde gözyaşım vardı. Furkan'dan gelen hediye. Hediye. Durun dostlar, durun, durun. Yarın bugün düğünü var. Kaz mezarcı derin, derin. Davulun sesi gelmesin. Sesi gelmesin. İnce telli bir sazım var, yemindim çalmaya. Senin saçların gibiydi, hiç el değmemişti ya. Aldım elime bu sazı, çaldım işte bir parça. Kapat görmesin saçını, ört başına bir yazma. Sazın neden çalmıyordu, sorma şimdi sen bana. Senin saçın gibiydi, hiç el değmemişti ya. Helal oldun ellerin, haram kıldılar bana. Saklıyordum görmesinler düğünde çalmaya. Bir sıkıntı vardı ben, anam dedi hayrola. Çıkıp gezmek istedim de var elimde bir vodka. Ayaklarım kırılsaydı gezmeseydim sokakta. Gördüm orada lan seni bembeyaz bembeyaz bir dudakla. O gün bugün çalırlar sazım, bak tutuldu dillerim. Parmağında bir yüzükle evleniyor dilberim. O gün ağlarken gözyaşımı bir poşete gizledim. Bir kağıda bir not yazıp bir de vasiyet eyledim. Bir gün ölürsem eğer ben gözyaşımı getirin. Bir fidan dikin mezara, gözyaşımla besleyin. Ben severken ölmüşüm ki gerçek oldu hayalim. Anlı şanlı bir düğünle bakar ben de helalim. Yanmadım ben hiçbir anam şimdi neylesin. 27 yaşında bir genci şimdi toprak eyledin. Anam bir gün ölürsem benim yanımdır yerin. Öldüğümde sahip çık ki burada derdi çekmeyeyim. Bir sazım vardı benim. Yeminliydim çalmaya. Aldım elime bugün sazı. Çaldım sana son bir parça. Neden çalıyorsun diye sorma be.
Neden çalıyorsun diye sorma.
Senin saçın gibiydi.
Senin saçın Hiçbir el
Hiçbir el değmemişti ona. Hiçbir el değmemişti ona.
Hiçbir el değmemişti.
Ama şimdi senin vücudun
Ama şimdi senin saçların
ve vücudun başkasının kollarında.
Kollarında.
Neden çalmıyorsun diye sorma bana.
Diye sorma bana.
Düğünümüzde çalacaktım sana bir parça.
Sana bir parça.
Kısmet olmadı be.
Olmadı be. Sana gözyaşlarımı
Sana gözyaşlarımı saklıyorum bir poşet içerisinde. Düğün hediyesi olarak. Senden bir de vasiyetim var. Eğer bir gün ben ölürsem
Mezarıma bir fidan ve onu
Mezarıma bir fidan dik ve onu gözyaşlarımla besle. Doya doya, doya doya. Durun dostlar, durun, durun. Yarın bugün düğünü var. Kaz mezarcı derin derin. Davulun sesi gelmesin. Mustafa Güneş, Uğur Kamış, Bırak Sarı Tiken, Muhammed Eren ve ben Derbeder. Burası platonik aşk memleket, burası Gaziantep. Biz her zaman buradayız. Derbeder Arabesk farkıyla hadi çak baba.
Gittiği gün bitmişti.